Son zamanlarda bizim ülkemizde de giderek çoğaldı ve literatüre de yerleşti bu akran zorbalığı. Ne demek? Gençler, çocuklar birbirleriyle zaman geçirmeyi seviyorlar, oyun oynamayı seviyorlar ve bu gelişim dönemlerinin doğal bir sonucudur. Fakat son dönemde özellikle izledikleri filmlerden hareketle çocukların ya bireysel olarak ya da grup halinde zayıf gördükleri bir çocuğa, akrana karşı onu bezdiren, onu küçük düşüren, onu duygusal veya maddi yönde ona zarar veren bir davranış içinde olabiliyorlar. İşte bu akran zorbalığıdır. Maalesef çoğu zaman bu zorbalığa maruz kalan çocuk ve gençler bunu dile getirmiyorlar veya getiremiyorlar korkudan, endişeden vesaire. Bu bakımdan çocuklara yönelik bu davranış konusunda ailenin çok uyanık olması lazım. Okul ortamında bu olabilir, mahallede olabilir, sanal ortamda olabilir. Sanal ortamda da akran zorbalığını görüyoruz. Şunu yaparsam bu olur, bunu yapmazsam bu olur. Çocuklardan resimler isteniyor, resimler paylaşılıyor, onlarla şantajlar yapılıyor vesaire, çeşitli örnekleri var. Şimdi ne ile çözülür bu? Çocuk aile içinde çok yakından takip edilecek. Güçlü bir aile bu tür problemleri anında görür ve çözer. Nasıl çözer? Burada kritik bir nokta var. Akran zorbalığına maruz kalan aile bunu fark ettiğinde hemen hiddetlenip, hemen şiddete başvurup gidip bu davranış içindeki çocuk veya ailesine tabii savaş ilan etmemesi lazım. Bu bizim işimiz değil. Evvela çocuğun yaşadıklarının ne kadar gerçek olduğunu bilmemiz, öğrenmemiz lazım. Arkasından bunu okulla görüşmemiz lazım. Tabii öncesinde çocukla bunu görüşmüş, birbirimizi anlıyor olmamız lazım. Ve okul ve devlet ve rehberlik servisleri gereken müdahaleleri zaten yaparlar, yapmalıdırlar. Asıl mesele, gelmek istediğimiz nokta şu: aile nerede burada? Çocuk bu yerlere doğru götürülürken, çocuk şiddete maruz kalırken, duygusal şiddete maruz kalırken aile nerede? Ailenin çocuğun arkadaşlarına, arkadaşlıklarına, kiminle zaman zaman hemdem olduğuna, akşamlarını sabahlarını kiminle geçirdiğine tabii bakması lazım, duyarlı olması lazım. Kuvvetli iletişimin olduğu bir ailede bu tür problemler hemen hızlıca fark edilir ve aile bunun üzerine gidebilir. Tabii ailenin <laughs> arzu edilen bir aile olması lazım. Arzu edilen aile ne demek? Aile mekanların paylaşıldığı, İnsanların iletişim halinde olmadıkları bir ortam değil. Aile bir evden ibaret değildir. Aile bir yuvadır ve yuva sıcaktır. Neden? Eskiden aileye ocak demişler. Ocağın bir ısısı var. Aile üyeleri aile ocağının ısısıyla efendim duygusal paylaşımlarını yaparlar. Birbirlerinin içinde olurlar. Birbirleriyle olurlar. Paylaşımlarını birlikte bir ve bütün olarak yaparlar. Dolayısıyla aile üyelerinin birbirlerinin farkında oldukları, birbirlerine nüfuz ettikleri, birbirlerini koruyup kolladıkları bir aile ortamında bu tür davranışlar çabuk fark edilir ve gereken önlemler de alınır.